Merhaba sevgili satranç sever arkadaşlar. Türkiye geneli ödüllü satranç etüdü yapma yarışması sonuçlarını açıklamaya geldik. Öncelikle jüri üyelerimizi hatırlatacak olursam İzmir'den Büyük Usta Betül Cemre Yıldız, İstanbul'dan Fide Ustası Serkan Yeke, Bursa'dan Usta Adayı Necmettin Korkmaz arkadaşlarımız. Onlara çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yarışmayı başlattığımız günden ve sonuçlandırdığımız dakikaya kadar çok önemli vakitlerini harcadılar. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Yarışmamıza eser gönderen tüm yarışmacıları kutluyorum ve gerçekten çok zorlu bir değerlendirme sonrasında şimdi ekranda da isimlerini gördüğünüz birinci etüdümüz Beyaz Oynar Kazanır sorusuyla Bursa'dan Selcan Ayberk Aydoğdu. İkinci etüt Beyaz Oynar Kazanır sorusuyla Özgün Yalçın Ankara'dan. Üçüncü etüt Siyah Oynar Kazanır sorusuyla Uğur Şen İstanbul ve en iyi kadın sporcu etüdü Beyaz Oynar Kazanır sorusuyla Emine Damla Çatalkaya Ankara'dan. Öncelikle şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar, yarışmaya başvuru süreleri dolduktan sonra gerçekten jüri üyelerimiz önce bireysel değerlendirdiler. Daha sonra iki gecedir biz Zoom toplantılarıyla adil kararlar almak için saatlerimizi harcadık. Ben tekrar bu değerli vakitlerini bize ayıran, yarışmamızın adil bir şekilde sonuçlanmasını sağlayan jüri üyelerimize teşekkür ediyorum. Ekranda gördüğünüz ödülleri de adreslerini bana iletince yarışmada derece yapan arkadaşlara en kısa zamanda ödüllerini göndereceğiz. Şimdi benim bu konuşmamdan sonra yarışmaya eser gönderen bütün arkadaşların eserleri slide olarak gelecek ve daha sonra o slayttan sonra da yarışmada derece yapan eserlerin etütlerini birinci etüdü büyük ustamız Betül Cemre Yıldız açıklayarak anlatıyor. İkinci etüdümüzü Serkan Yeke ustamız anlatıyor. Üçüncü etüdümüzü Necmettin Korkmaz ve en iyi kadın sporcu etüdünü de tekrar büyük ustamız Betül Cemre Yıldız'dan izleyebileceksiniz. Çok değerli zamanlarını ayıran jüri üyelerime çok çok teşekkür ediyorum. Yarışmaya eser gönderen ve derece yapan bütün yarışmacıları da kutluyorum. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere. Sağlıcakla, sevgilerimle değerli dostlarım.
Okay.
TÜRKİYE GENELİ ETÜD YARIŞMASI'NDA birinci olarak jüri üyeleriyle beraber seçtiğimiz etüdümüz Selcan Ayberk Aydoğdu'nun etüdü. Çok yaratıcı ve orijinal olduğunu düşünüyorum öncelikle ben de. Ben yorumlamak istedim. Birinci hamlemizde şimdi burada F6 sürerek F7 ve F8 vezir çıkmak istiyoruz. Siyahların yapabileceği mantıklı iki tane hamlesi var. Birincisi şah D6 hamlesi, ikincisi de H3 hamlesi. Ancak H3 ile siyahlar vezire çıkmak isterse biz önce vezir çıkıyoruz ve siyah vezir çıktığında vezir C5 ile zaten mat ediyoruz. O yüzden F6'dan sonra siyahların daha mantıklı hamlesi şah D6 ile başlamak. Şimdi şah D6'dan sonra beyazların yine burada çok güzel bir hamlesi var. Aynı zamanda Stockfish ile de kontrol ettiğimizde zaten at B8'in tek hamle olduğunu görebiliriz. At B8 ve burada siyahlar örneğin H3 hamlesini yaparsa at C6 yine burada çok önemli bir hamle. At C6'dan sonra siyahların H2 ile vezire çıkmasını düşünürsek F7 sürüyoruz. Siyahlar önce vezir çıkıyor gibi görünüyor. Tabii ki burada H1 ile vezir çıktığı zaman sanırım benim ekran dondu şu an. <laughs> Evet, siyah vezir çıktığı zaman F8 vezir çıkıyoruz. Siyah şah şimdi nereye gelebilir? Şah D5'e gelebilir. Şah çarpı C6 alırsa zaten hemen vezir A8 ile veziri alıyoruz. Şah D5 gelirse at B4. Siyah şah D4'e gelmek zorunda. Vezir F2 şah. Siyah şah C3'e gelmek zorunda ve vezir B2 ile mat ediyoruz. Burada geri alalım. Siyah şah başka nereye gelebilir? F8'den vezir çıktığımızda şah C7'ye gelebilir. Vezir B8 şah, şah D7'ye, vezir D8 şah, şah çarpı C6'ya da vezir A8 ile vezir kazanıyoruz. Selcan Ayberk Aydoğdu'yu bu etüdünden dolayı tebrik ederim. Gerçekten çok güzel, çok yaratıcı bir etüt olduğunu düşünüyorum. Çok beğendik zaten. Birinci olduğu için de ayrıca tebrik ederim.
Merhaba, Özgün Yalçın'ın etüdüyle birlikteyiz. Özgün Yalçın bu etüdünde orijinal bir fikirle köşedeki siyah şahı, pat durumundaki şahı Pat yaptırmayarak nasıl mat edebileceğine dair güzel bir kurgu oluşturmuş. Buradaki anahtar hamle vezir B6 hamlesi. Eğer vezir B6 yerine şahı kaçarsa, yani neden vezir B6'ya ihtiyaç duyuyoruz? Şahı kaçarsa bu kez pat fikri devreye giriyor. Beyazdan vezir, siyah vezir beyaz kareden şah çekerek kendini feda ediyor ve pat oluyor. Çünkü siyah şah köşede pat durumunda. Bundan kurtulabilmek için önce vezirimizi veriyoruz. Şimdi siyah şah, siyah vezir kendini kolay kolay feda edemiyor. Çünkü fili açarak, G8'deki fili açarak mat fikirlerimiz var. Dolayısıyla kaleyi almak durumunda. Burada da yine ikinci anahtar hamle devreye giriyor. Kale F6 hamlesi. Piyonun ayağına bırakıyoruz. Vezir kendini yine feda edemiyor. Çünkü piyon alacak durumda. Vezir D7 alıyor. Fil E6. Bundan sonraki amacımız köşedeki siyah şahı at, fil yardımıyla mat etmek. Piyonlarımızı da sürerek konumu olgunlaştırıyoruz. Burada da kritik hamle, burada da piyonu almamak. Çünkü piyonu aldığımız zaman yine pat fikri devreye giriyor. Vezir C4 ve vezir yine kendini feda ediyor. Şimdi G7 karesi boşaldığı için artık vezir kendini kolay kolay feda edemiyor. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Beyazda şah H5, vezir A8, C5. Halen vezir kendini feda edemiyor çünkü şah G7 karesi boşta. Ve burada at, şah ve fil yardımıyla at G6 hamlesiyle mat fikriyle oyunu kazanıyoruz. Özgün Yalçın'ı tebrik ediyorum. Bu etüdü ikinci olarak ikinciliğe layık gördük. Kendisini tebrik ediyorum.
Merhabalar sevgili satranç severler. Etüt yarışmamızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Üçüncü olan arkadaşımız hazırlamış olduğu bu piyon etüdüyle, piyonların etüdüyle Uğur Şen oluyor. Burada iki komşu dikey üzerinde bulunan bir piyon yapısı görüyoruz. Stockfish 12'nin de analiziyle gördüğümüz gibi bu pozisyonda bize siyahlara kazandıran tek hamlemiz D alır E4 hamlesi oluyor.
Şu mantıklı gibi görünebilecek 2-3 tane alternatif var ama burada en mantıklı hamlemiz D alır E4 hamlesi. Şimdiki fikrimiz şahımızı yavaş yavaş yaklaşarak rakip kampa doğru sızmak olacak. D alır E4'e en mantıklı kararı beyazların yine bu pozisyonda E çarpı D4 yapması oluyor. E alır D4'e şimdi siyahlar şah E7, şah E6 ve şah D5'te ilerleme kaydedecekler. Ve piyon rakip kampa girerek piyonları toplamaya çalışacaklar. Eğer burada beyaz siyahlar D5 hamlesini yapmış olsaydı büyük bir hata olmuş olacaktı. Çünkü oyunumuz beraberliğe doğru gidiyordu. Şah F2, şah E7, şah G3, şah D6, şah C6, şah E5, D6, şah E2, E3, şah E7 ve şah C7 hamlelerinden sonra oyunumuz hamle tekrarıyla berabere oluyordu. Bu sebeple bu pozisyonumuzda siyahların D5 hamlesini yapması burada kritik bir hata oluyor. D5 karesini şah için rakip kampa sızmak amacıyla kullanabileceği bir boşluk olacak, delik olacak. Şah E7, şah D2, şah E6 ve şimdi D5 hamlesinin, D5 karesinin aslında kritik önemi ortaya çıkıyor. Eğer beyazlar bu pozisyonda şah E3 hamlesini yaptığı takdirde siyahlar da şah D5 ile D5 karesini kullanarak rakibi Zugzwang'da bırakacak. Şahı kaçtığında şah çarpı D4 alabiliyorlardı. Şah C3 hamlesine karşılık D5 hamlesi yine oldukça güzel ve tek hamle diyemeyeceğimiz bir hamle ama siyahlara yararlı bir hamle. Şahın C4 karesinden sızmasına izin vermiyor. Şah B4, şah F5, şah C5, E3. Yine burada oldukça güzel bir hamle. E3 hamlesi. Şah alır D5, şah F4, şah D6, şah D5, şah E4, şah F4. Yine zorlamak için tek hamle. Şah çarpı D7 yine çok kolay. Şah D7, şah D4 ve ardından şah C3, şah D2'den sonra hemen kaybediyordu. Şah F4. Yine burada tek kazandıran hamle bilgisayarımızın da gördüğümüz gibi D5 hamlesi oluyor siyahlar için. D5, şah D4, şah alır D4, şah B3, şah E4 ve şah C2, D6, D4, şah C1 hamlesini D3, şah B1 hamlesini D2 ve akabinde artık bu pozisyonda şahımızı F2 karesine kadar getiriyoruz. Ve ardından şah F1'den sonra Zugzwang pozisyonunda beyazlar şahını kaçtığında piyonu kaybediyor ve siyahlar bunu kazanıyorlar bu şekilde etüdümüzde. Oldukça güzel ve şık bir etüt diye düşünüyoruz. Bu etüdümüz üçüncülük ödülüne layık görüldü. Uğurşan arkadaşımızı tebrik ederiz.
Etüt yarışmamızda en iyi kadın sporcu ödülünü Emine Damla Çatalkaya layık görüldü. Bu etüdümüzde ilk hamlemizde C8 at ile başlıyoruz. Ve şimdi siyahların yapabileceği hamleler şah F7 gelebilir, şah E6, şah D8. Şah F7 gelirse zaten hemen vezir çıkarak mat ediyoruz. Şah E6 ya da yine vezir çıktığımız zaman şah F5, vezir G6 şah, şah E6 açarak şah çekiyoruz. Şah D7'ye vezir C6 ve ardından kale A8 ile oyunu bitiriyoruz burada. Mat oluyor siyahlar. En başta C8 at çıktığımız zaman en iyi seçenek şah D8 gelmek, G8 vezir, şah C7 ve siyah şah kaçmaya çalışıyor. Vezir G7 şah, şah B8, at D7 şah, şah çarpı B7 <clears throat> açarak şah çekiyoruz. Çifte şah ve şah A8'e de burada at çarpı B6, şah çektiğimizde şah B8, kale A8 ve burada mat ederek sonlandırabiliyoruz. Yine güzel bir örnek oldu bizim için. Emine Damla Çatalkaya'yı da tebrik ederiz.